Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Raft'ın yeni bir bölümüne. Şimdi yanımda Eren de var. Eren'le beraber oynayacağız. İki kişi daha hızlı ilerleriz. Daha güzel olur. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Eren ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş buldum abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Şimdi ben bayağı geliştirdim buraları.
Evet.
Eksik.
Şu adını sen getir. Şeyi, sen yere bir şey atmışsın, bu durmuş burada.
Ne o?
Ne bileyim, bu durmuş burada şey.
Onu kaldıracağız ya. Bu adayı lootladım da. Şimdi senin karnın falan aç mı?
Benim karnım falan aç değil, bana odun modun ver de ben kendime bir şey falan yapayım ya.
Al 3 tane odun var. İp attım. Şunları da al. Ki ip yaparsın yani. Ondan sonra bende de başka bir şey yok zaten. Şu şeyi kaldırayım ben, gidelim. Yolumuza devam edelim. Böyle kürekle. Sen kendine bardak yapmaya çalış. Susuzluğun ne durumda lan?
Ya iyi şu an benim susuzluğum falan.
Tamam, şey olursa bardak ben atarım, benim bardaktan içersin. Yalnız yıka da iç, korona var malum. <laughs> Bayağı büyüttü.
Ben de kora.
Geldi lan. Hoştu lan. Bir tane öldürdüm lan köpek balığı. Bir önceki bölümde.
Aynen.
Ya tek kişi oldum, çok zor oluyor ya. Köpek balığı oraya saldırıyor, sen item toplamaya çalışıyorsun falan. Sıkıntı.
Ama şu an tek değil.
Aynen, şu an senin gelmen iyi oldu.
Ya benim alacağım şeyler niye alıyor?
Bak bak, sağda şey var. Sağda şey var, onları sen al. Fıçılar var, fıçıları al. Sağda bir ada var. Çıksak mı adaya? Şimdi bardak yapabiliyor musun sen? Sana bardak yapıp atayım mı?
Dur ben kendim yaparım.
Tamam, kendin yap o zaman. Ama bak dikkat et susuzluğuna falan.
Şu an ikisi de yarım.
Tamam.
Şimdi ben ne yapayım?
Bak önce kendine bardak yap bir tane.
Bu bardak denilen soyhay nereden yapıyor?
O şey var ya bak. Food'da en başta mavi kova gibi bir şey var.
Ha tamam. Tamam. Tamam, bir tane bardak yaptım kendim.
Mızrağın var zaten değil mi?
Mızrağım var aynen, en başta yaptım.
Kancan da var. Şu an senin için acil bir şey yok.
Aynen tamam, yeter bu kadar.
Ondan sonra
Dur şu şeyden yapayım da alanı genişleteyim ben biraz.
şuraları tamir edeyim. Ha mesela çekicin yoksa çekiç yap kendine.
Ha, dur çekiç yapacağım bir tane.
Tamam.
Sonra alayım, alamadım.
Ne lazım?
Ben yapabiliyorum, hiçbir şey lazım.
Ha, tahtayla ip lazımmış. Zaten onlar vardır. Gerçi benim tahtam yokmuş.
Onlar bende bayağı bayağı var bende onlar da.
Şu yemeği yiyebilirsin bak, al. Köpek bak bak şeyin üstünde, mangalda.
Nerede o yemek?
Şunu koydum. Bunu da yeriz birazdan. Suyunu iç bol bol. Suyunu falan hep şey tut ya, yüksek tut. Sen kendine bir de şey yap. Taş, balta yapabiliyorsan. Adaya çıkınca ağaçları falan onunla kesiyorsun ya.
Bakayım, taş, balta.
Dur ben şey yapayım lan.
Ama hangisi?
Şey.
Güçlü mü yapayım, kötüsünü mü yapayım?
Şey yapamazsın zaten. Taş balta yapacaksın. Stone axe yazıyor ya. Ben tohum ekecek yer yapayım lan. Tahta lazım. Bir yemek yiyeyim. Abi bu olmamış. Bir şey geldi, it geldi.
Şerefsiz seni.
İnşallah çabuk olur şu.
Son hakikaten bana bir tane taş lazım.
Bende var. Al.
Alsana bir tane taş bana.
5 tane attım.
Craftladım bunu da, tamam.
Şimdi yemek var mıydı burada fazla? Bak burada mango ile şey var. Acil sıkışırsan ananas var. Onları hemen yiyebilirsin. Onun dışında.
Ben de bir tane şu kırmızı turptan var. Onu da koyayım da bitsin bari.
Ha, olta yapabilirsin bak kendine, unuttum.
Ha doğru, yaparım oltayı. Dur balık tutar.
Bak şu şeyimiz yok ya, tüh. Bu
Sinir lazım, bende vardır.
şey atıyoruz ya. Hiç gemi hareket etmiyor. Ondan yapacaktım da.
Ha.
Şey lazım. Taş var mı?
Taş 4 tane var artı.
Tam 4 tane at at. Kürekle şey yapacağım. Neyse kaçırdık ya. Aslında çıkarız da bu ada küçükmüş ya, çabalama değmez. Bak bunu koyuyorum, tamam mı? Yanlışlıkla atma bunu suya.
Şuraya şey koydum bak. Tamam mı? Patates ektim. Bunu bir sulayayım. Yalnız buna bakılak oğlum. Martı geliyor yiyor ya yavşak martı.
Gevşek. Benim bir tane daha şey yapmam lazım. Bunun gelişmişini yapayım mı ben?
Yapamazsın ki. Su şeyi mi?
Aa, yok şey lazım.
Onu cam lazım dedim ya, cam yok.
Çivi lazım.
Çivi yaparız da.
Bilmem bir şey lazım.
Çivi vardı bir tane de şey yok. Evet, çivi 3 tane var.
Neyse yok gerek yok. Gerek yok boş yere.
Şimdilik yeterli zaten o yüzden.
Hani boş yere şey yapmaya gerek yok.
Şey yapmak lazım. İçtikçe sen dolduracağım, ben dolduracağım. O bize...
Ama yiyor yiyor şerefsiz yiyor bak. Ağzına etti.
Ben ok yapmasını da öğrendim.
Bir de köpek var.
Onları oklayabiliriz lan. Bak şimdi şey öğreneceğim. Tuz, bak. Otomatik şey yakalama şeyi öğrendim. File.
Oha lan ne öğreniyor?
Bak file yapacağız. Nereden yapılıyor lan o? Tamam, çivimiz var. Çivimiz var. Neyimiz yok lan ha. Bak şimdi Eren.
Bakıyorum.
Bak bunu buraya koydum. Bu şey oluyor. İtemler buraya takılıyor. Oha, benim yemek yemem lazım. Bak gel Eren, bak gör. Yakalanmış buraya bir tane şey plastik.
Bak lan.
İt geldi, it geldi. Tam şeyi kırıyor. Kovala kovala, kırmasın. İpne ya bak akıllı ha, tam şeyi kırıyor.
Aa, onu kırdım. Tam şeyi kırdı biliyor musun? Pezevenk o da işini biliyor.
Tamam, ben tamir ettim onu. Tamam. Ben iyice genişletiyorum ya salı.
Aynen abi bir parça da sana vereyim mi?
Sen ye ye. Sen bak balık varsa at da aç.
Alın mı bir dal?
Bak şey olmuş, patatesler olmuş.
Balığı atayım ben şurada bitsin ya.
Bak bir tane patates çekti, iki tane verdi. Ay, ay yanlışlıkla yedim ya.
Onu ben de yapıyorum ha.
<laughs> Ekecektim ben onu ya. <laughs> Aya bak lan ne güzel.
Oğlum bende bayağı malzeme varmış lan.
Benim ismim ne diye gözüküyor lan sende?
Senin ismin bende balık küpeyisi.
<laughs> Öyle koydum öyle kalmış.
<laughs> Benimki nasıl gözüküyor?
Vatan yolunda.
Tabi lan ne sandın?
Ya şu gün doğumu çok hoşuma gidiyor ya. Çok güzel değil mi oğlum? Şuna baksana.
Aynen dur ben bir fotoğrafını çekeyim.
Martıcığım güzel kardeşim gider misin? Aa öldürdüm lan. Martı öldürdüm.
Ben demedim mi sana bir daha gelişinde
Eren sana martı döneri yedireceğim, dur bekle. <laughs>
bitsin ya şunu ben bir gömeyim sonra onu yiyeyim.
Aa bak tüy yakaladım. Tüyden bir şeyler öğrenebilirim şimdi yeni şey. Research. Öğren bu neyse. Hamak öğrendim ne? Boya öğrendim. Güzel. Hamuk.
Hamak mı öğrendin?
Ne?
Hamak mı öğrendin?
Ha, hamak falan her şey yapılıyor. Oğlum biz önce de oynadığımızda var ya üf böyle gemiyi kat kat yaptık. En üstte ağaçlar böyle bir sürü yelken. Geminin önünde hamak böyle acayip zevkliydi ya. Şuraya koydum bak bir tane daha.
Ben üstüme gelen odunları habire harcıyorum.
Harca harca zaten odun sürekli geliyor.
Şey yapıyorum. Burada, bunların altına falan koyuyorum. Daha yani bak. Ayhan Ata senin şu yarım kalan yeri bitirdim bizim.
Boş dolan köpek.
Baba bak bu ölecek biliyor musun? Bak bu bir ikinci gelmesini ölür bak.
Şey öldürmeyek de adaya yaklaşırsak adada öldürürüz. Bu öldüğü zaman şey yapıyorsun. Denizin altındaki şeyleri çok rahat tutlayabiliyorsun. Yani adaya yakın bir yerde öldürek bunu. Yelken yapayım lan sahi. Tahta Eren martı döner yiyeceğim mi kardeşim?
Yalnız Ayhan abi benim kardeşim
Bu şey var ya ucuz dönerler. Mesela onların bazılarına şey deniyorlar.
ondan da.
Martı döneri falan diyorlar. Ciddi ciddi. Patatesimiz olmuş. Bak şimdi bir sürü patates ekeceğim buraya.
Sen denizden baban çıksa yersin vallahi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aa oğlum bak suyu içmişsin koymamışsın Eren.
Kendin koy lan hizmetçin mi var?
Acından geberirse. Bak martı geldi. Hoş lan. Oğlum.
Ebesi güzel parça yedi hepsini pezevenk.
Ha yelken yaptım bak şimdi dur. Yelken koyalım lan. Yelkenimiz olmasın mı? Tamam şuraya koydum. Böyle. Bir tane de bunun şeyini yapalım. Bayrağını yapalım. Rüzgarın yönünü anlamak için.
Tahta lazım. Ben acıkmışım ya. Şu martı dönerini bir yiyeyim.
Ben deniz atlasam şu köpek balığıyla boğuşsam orada mızrakla. Gözüne sok.
Bak ölürsen şeylerin gidiyor. İtemlerin hepsini baştan şey yapman lazım. Ben
Hani itemler bırak.
şeyleri suladım, tamam.
Dünyada bir ilk yapayım mı abi?
Sağda fıçı var, bak onu al.
Ona bekliyorum zaten.
Bak bu şey. Bu yaptığım Eren rüzgarın yönünü belirtiyor, tamam mı?
Tamam.
Bak ona göre yelken ayarlayabilirsin. R'ye basıp fareyle sağa sola döndüreceksin.
Dünyada bir ilk yapayım mı?
Ne yapacaksın?
Eşyalarımı bırakacağım, suya atlayıp köpek balığına dövüşeceğim. Ölüyor ölüyor Ayhan'a bölecek vur. İki, diğer gelmesi de ölecek var ya. Her tarafı kan oldu.
Ölmedi lan.
Her tarafı kan oldu. La gel buraya manyak, ölüyor. Kaçtı kaçtı aşağıya doğru kaçtı. Ölecek çünkü.
Geliyor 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 geliyor.
Ben de atlarım bak. Gaza getirme.
Atlama atlama, dur geliyorum.
Orada da kaçıyor bak, kaçıyor kaçıyor.
Çıkamadım lan.
Gerçi
Ananı satayım, çıkarken yakaladı ya.
o var ya, diğer gelmesin de ölmezse ben bir şey bilmiyorum.
Bir file daha yaptım. Şu ön tarafı full file mi yapsam diye düşünüyorum ya. Ne diyorsun?
Bak nereden geliyor akıntı, bu taraftan geliyor. Bu tarafa yapacağım Ayhan Bey.
O şey ya, o gemi sürekli döndüğünden değişiyor. Şuraya yaptım bir tane daha.
Baba şerefsize bak. Ağzına tüküreyim.
Al al al, öldü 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 öldü. Martıyı al pişir.
Ana
Tüylerini al. Tüyleri önemli.
ona nasıl satayım? Beypiliç tavuğu pişiriyorum sana beypiliç.
<laughs>
<laughs> Bak İstanbul Bağcılar.
Selamun aleyküm gençler. <laughs>
<laughs>
Of, bir sürü tahta geliyor, bunlar iş yapacak şimdi. 3 tane daha tahta lazım. Patatesler olmuş. Aldım. Bir daha ekeceğim. Bu ekmek işi çok karlı ya. Bak mesela 3 tane ektim. 6 tane oldu. Köpek balığı mı geldi?
Son anda kaçtım biliyor musun?
Geldi, it geldi. Ha öldü.
Dedim ben.
Lootla lootla lootla. Köpek balığı eti. Oğlum şey gidiyor lan. Martı'ya bak şerefsiz, tam aşağı inince geldi.
Onun ağzını ederim kaç buradan.
Ben okla bunları çok öldürüyordum ya. Ok yapmam lazım benim.
Sana da o kafadan geldi la Ayhan abi giyme şeyini.
Giy giy. Hoşuna gidiyorsa giy.
Nereden giyeceğim ben bunu?
Bak taba bastın ya. Bak aşağıda kıyafet şeyleri var. Envanterdeki şeylerin altında. Gördün mü? Orayı sürükleyip bırakacaksın.
Tamam. Al.
Giydim bak şu an.
Vay dişim mişim gözüküyor la. Şekilim valla.
Ne diyorsun lan kardeş? Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.